Merhabalar Oktan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Çok sağ olun. Hemen başlayabiliriz.
Buyurun.
Almanya'da çifte vatandaşlık kabul edildi. Neler değişecek?
Evet. Çok çok önemli bir değişiklik, çok önemli bir dönem başlıyor. Defalarca tekrar edildi. Ben çok kısa özetleyeyim o yüzden nelerin değişeceğini. sekiz yıl olan Almanya'da yaşama şartı vatandaşlık için beş yıla inecek. Üst düzey entegrasyon, işte çok iyi bir Almanca C bir C iki seviyesinde, sosyal çalışmalar, üniversite mezuniyeti gibi şartlar sağlanıyorsa üst düzey entegrasyondan beş yerine üç yıla inecek. Yani artık yeni gelen birinin Almanya'da üç sene sonra vatandaşlık alabilme şansı var. Normal şartlarda bu da beşe inecek. beşte gayet iyi bir süre, beş yılda vatandaş olunabiliyor. E, tabii bu yasa henüz yürürlüğe girmedi. Parlamentodan geçti ama engellenme şansı yok. E, bu yüzden yürürlüğe girmesi kesin. Cumhurbaşkanı'nın imzalamasının ardından üç ay içerisinde yürürlüğe girecektir. En geç Nisan, Mayıs diye bekliyoruz. Şimdi bu neleri değiştirecek? E, bu arada şunu da söyleyeyim, dil şartı kalkmadı. B bir şartı devam ediyor. Ayrıca Türkiye'den evlenerek gelenler için o A bir şartı da devam ediyor. O konularda bir değişiklik olmadı. Sadece birinci nesil işçiler, yani bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Almanya'ya gelmiş olanlar farklı bir muameleye tabi tutulacaklar. Kolaylık gösterilecek onlara. Bunlar yazılı sınava girmeden sadece sözlü olarak Almanca bilgilerini ifade ederlerse yeterli kabul edilecek ve vatandaş olabilecek. Bu da zaten yapılması gereken bir şeydi. Bir şükran duygusu olarak öne çıkarıldı. Doğru bir adım oldu. Şimdi bu neler değiştirecek? Öncelikle siyasi açıdan çok şeyi değiştirecek. Artık yüz binlerce yeni seçmen gelecek. Türk kökenli, işte diğer ülke verilmeyen diğer ülke vatandaşlarını da düşündüğümüz zaman bir milyonun üzerinde yeni seçmen gelecektir. Bu da seçimlerde ciddi bir etki yapacaktır. Bu bizim pazarlık gücümüzü arttıracaktır. Artık Alman siyasi partileri burada işte Türk kökenli seçmenlerin oranı arttı. Biz de onlara göre vaatler belirleyelim. Onlara göre icraatlar ortaya koyalım. İşte onların arasından daha fazla aday gösterelim diyeceklerdir. Bu yüzden bizim için gayet olumlu, pozitif. Alman siyasetindeki etkimiz çok artacaktır. Diğer taraftan baktığımız zaman Türkiye siyasetindeki etkimiz de artacaktır. Çünkü yine yüz binlerce seçmen sadece Alman vatandaşı ve Türk vatandaşı değil. Bunlar zamanında Türk vatandaşlığından izin alarak çıkmış olanlar oy kullanamıyorlar. Şimdi bu yeni kanunla beraber onlar da yeniden Türk vatandaşlığına geçecekler ve isterlerse tabii çoğunluğun da isteyeceğini düşünüyorum. Türkiye seçimlerinde de oy kullanma hakkı elde edecekler. Yüz binlerce yeni seçmenden bahsediyoruz. Hem Almanya'da hem Türkiye'de yurt dışında yaşayan gurbetçilerin, Almanya merkezli ama tüm ülkelerde yaşayan gurbetçilerin sesinin daha çok çıkacağını söyleyebiliriz. Daha çok dikkate alınacağımızı söyleyebiliriz. Bu açıdan fevkalade önemli bir dönem başlıyor. İnşallah bu dönemi biz gurbetçiler olarak iyi değerlendiririz, iyi örgütleniriz ve boşa harcamayız diye umut ediyorum.
Bu hafta kar yağışı çok etkili oldu. Almanya'da uyarı sirenleri çalındı. Daha çok telefonlarda duyduk biz bunu Offenbach, Frankfurt bölgesinde. Havalar çok soğuk. Nasıl yorumlarsınız?
Evet, acil durum mesajları gönderildi. Ben de şaşırdım. Sabah erken saatte zannediyorum yedi buçuk sekiz civarında birkaç mesaj geldi telefona. Baktım çok ağır bir kar yağışı da yoktu. Yani biz Offenbach bölgesinde olağan dışı bir hava da yoktu. Zaten kar beklendiği açıklanmıştı. Herhalde sistemi denediler biraz. Yani çok bana göre gereksiz bir acil durum mesajı gönderdiler. Havalar dengesiz, sürekli değişiyor. Bu, bu hafta çok soğuktu. Önümüzdeki hafta yine on beş derecelere gelecek. Yo-yo etkisi diyorlar buna. Eksi on beşten artı on beşe çıkıyor. Tabii normali de bu, bu, bu dönemin soğuk olmasıdır. Bazen biz diyoruz ya işte kışın Aralık'tayız, Ocak'tayız ama hava ne güzel, bahar havası bir gezelim. O iyi bir şey değil. Bu sefer yazın kuraklık oluyor. Kar yağması lazım, yağmur yağması lazım. Özellikle kar yağması lazım ki yazın e, su sıkıntısı çekmeyelim. İklim değişikliği nedeniyle maalesef çok ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz. E, tabii bunun e, dezavantajlı e, noktaları da oluyor. Örneğin sel baskınları gibi. Geçtiğimiz haftalarda yine birçok bölgeyi Almanya'da maalesef yine sel bastı. Ama tabii siz doğayla inatlaşırsanız bu durumda kaçınılmaz oluyor. Aslında sel basmıyor. Zaten dere yatağı olan bir yere ev yapıyorsunuz ve o bölgede işte normal bir yağış gerçekleştirildiği, gerçekleştiği zaman ortalamanın üstünde evler su altında kalabiliyor. Altyapı çalışmalarına önem verilmesi lazım. Almanya'da çok sık görülen bir şey değil ama görüldüğünde maalesef tam görülüyor. Havalar inşallah baharla beraber düzelir ve biz de geçmişte yapılan hataları artık tekrarlamayız.
Arnold Schwarzenegger de Alman gümrüğüne takıldı. Ne dersiniz?
Evet, çok komik bir haber. Arnold Schwarzenegger ünlü Hollywood sanatçısı, Rambo değil mi? Rambo filmiyle biliniyordu.
Yok, Terminator.
Terminator, Rambo kimdi? Şey, Sylvester Stallone, o değil.
Sylvester Stallone.
Evet, Terminator. Terminator. Pek hatırlayamadım şimdi o filmi. Çok eskilerde kaldı. Ben unutuyorum bir de izlediğim filmleri. Sonra bir daha izleyince şaşırıyorum. Hatta üniversitede sinema okuyan arkadaşlar bu özelliğimi çok kıskanırlardı. Derlerdi ki ya ne güzel unutuyorsun sen, keşke biz de senin gibi unutsak da tekrar tekrar izleyebilsek aynı filmleri diye. beş altı yıl sonra hakikaten katil bu muymuş aa diye şaşırarak izleyebiliyorum. Bu da herhalde o esnada çok dikkat etmemekten kaynaklanıyor. Şimdi Arnold Schwarzenegger tabii çok ünlü bir sanatçı. Ee, Avusturya'ya gelecek ama Almanya'ya iniyor. Münih'e, Münih'ten aktarmalı işte Avusturya'ya geçecek oradan. Ve burada bir hayır gecesine katılacak. İşte iklim değişikliği çalışmalarına, iklim değişikliğini önleme çalışmalarına, iklimi koruma çalışmalarına bağış yapmak üzere kol saatini satışa çıkaracak. Bu amaçla geliyor. Ve havalimanında Alman gümrüğü her zamanki işgüzarlığıyla kendisini durduruyor ve diyor ki sen bu saati madem Avrupa Birliği'nde satacaksın, bunun vergisini öde. Arnold Schwarzenegger. Bence biraz istisna yapılabilirdi. Yani tabii kanun kanundur ama şimdi bu adam gelmiş, Hayır için bu saatini satacak, edecek ve Avusturya'daki bir derneğe bağışlayacak. Biraz kolaylık sağlanabilirdi ama adamdan nakit para istemişler. Nakit para. Çünkü burası Almanya. O da demiş ki benim yanımda nakit para yok. Tamam cezayı ödeyeyim ama yanımda o kadar para yok. Ne yapacağız? Kredi kartım var demiş. Kredi kartı geçmiyor. Niye? Burası Almanya. Hadi gidelim demişler bankaya. İşte ona öyle bir kolaylık sağlamışlar. Onu bankaya götürmüş memurlar ve oradan kredi kartıyla herhalde bankamatikten bir para çekti ve cezasını ödedi. Olay bu. Böyle bir haberle Alman gümrüğünün her zamanki sıradan uygulamaları dünya çapında yeniden gündeme gelmiş oldu. Alman gümrüğüyle tanışmış oldu Arnold Schwarzenegger de. Önümüzdeki yaz izin sezonunda kendisini Sıla yoluna da bekliyoruz. Orada da inşallah Sırp ve Bulgar gümrükleriyle tanışır ve bizim neler yaşadığımızı daha iyi anlama fırsatı bulur.
Evet, hemen diğer soruma geçiyorum.
Buyurun.
İngiltere'de Karl Marx'la aynı mezarlığa gömülmenin bedeli otuz bin dolarmış.
Evet, Highgate Mezarlığı. Çok enteresan. Karl Marx biliyorsunuz Komünist Manifesto'nun yazarlarından bir tanesi, komünizmin ideologlarından bir tanesi Engels'le beraber. Tabii Marx'a sorarsanız ben Marksist değilim diyordu. Çünkü ideolojilerin değişebilir şeyler olduğuna inanıyordu. Bu ayrı bir konu. Şimdi bu Highgate'e gelirsek Karl Marx Londra'da yaşıyor ömrünün son günlerinde ve hayatını kaybediyor. Öldükten sonra bunu mezarlığa gömüyorlar. Her fani gibi Highgate'e gömüyorlar. Bir süre sonra buraya o kadar fazla ziyaretçi gelmeye başlıyor ki işte Marx'ın mezarını ziyaret etmek için mezarlık yönetimi her gelenden para almaya başlıyor. Bilet kesiyor. Şu anda da bilet kesişi devam ediyor. Yani parayla girilen mezarlık haline geliyor Karl Marx sayesinde. Hatta sonra bir adım daha ileri gidiyorlar ve Karl Marx'ın mezarını biraz kenarda kaldığı için oradan alıyorlar. Mezarlığın orta yerine, herkesin kolayca gelip görebileceği bir yere koyuyorlar. Yani Marx herhalde cenazesinden para kazanmayı düşünen en son kişidir bu dünya tarihinde. Ona nasip oluyor. Şimdi de yeni bir uygulamaya gidip mezarlığı biraz genişletmişler. Marx'la aynı mezarlıkta yatmak istiyorsan diye kampanya başlatmışlar. Eğer gerçekten defin işlemi, hani tüm cenaze olarak toprağın altına gömülmek isteyenler için otuz bin dolar. Bunun dışında yakılarak gömülmek isteyenler için külleriniz daha az yer kapladığı için daha uygun fiyatlara imkanlar sunuluyor. Kapitalizm, komünizmin ideoloğun, kurucusunun cenazesinden bile gördüğünüz gibi para kazanabiliyor. Bu açıdan da ironik bir uygulama.
İlk kez bir Türk astronot uzaya çıktı.
Evet.
Bunun hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hayırlı uğurlu olsun. Çok sık kullandığımız bir söz vardı bizim, işte millet uzaya gidiyor, biz nelerle uğraşıyoruz diye. En son bizden biri de uzaya gitti. Hayırlı olsun. Şimdi aslında bu uzaya gidiş hikayesi de bizi birçok açıdan anlamamızı sağlayabilecek bir nokta. Yani bu sadece bu astronotun uzaya gidiş hikayesini oturup tartışsak biz bütün sorunlarımızı çözebiliriz. Mesela ne oldu? İşte kalktı uzaya gitti.
Bir grup alkışladı, helal olsun, ağlayanlar oldu, işte evde heyecanla izleyenler oldu, arkasından su dökenler oldu, mehter marşı çalanlar oldu, çok değişik tepkiler gösterenler oldu. Bir grupta işte elli beş milyon dolar verirsen herkes gider gibi bir yorumda bulundu ve bunu eleştirdi. İşte bu para boşa harcandı, biz bu paraya başka şeyler yapardık. Hindistan yetmiş milyon dolara kendi roketini yapmış, bunu biz de yapardık gibi eleştirdi. İki grup ortaya çıktı. Sonra bir grup çıktı, işte astronotumuz Balyoz Ergenekon Kumpas davaları döneminde ordudan ihraç edildiği için farklı yorumlara gitti. Bir grup böyle bir şeyin olmadığını, aslında bunların kumpas olduğunu, bu haberlerin yalan olduğunu iddia etti. Böyle bir sürü grup farklı farklı açılardan aynı olayı değerlendirdi. Sonuç itibarıyla ilk defa bir Türk dünyanın yörüngesinin dışına çıkmış oldu. Neil Armstrong'un çok önemli bir sözü vardı Ay'a ayak bastığında. Onu bilirsiniz. Ay'a ayak basan ilk insan Neil Armstrong'tur. O benim için küçük, insanlık için büyük bir adım demişti. Onun adı hatırlanır Neil Armstrong'un. Aynı şekilde onun söylediği sözler hatırlanır. Bizim astronotumuzun da adı hatırlanacaktır. Söylediği sözler de hatırlanacaktır. O da Atatürk'ün sözlerini hatırlattı. İstikbal göklerdedir dedi. Ben Cumhuriyetimizin kurucusunun sözlerini hatırlatarak başlıyorum dedi. Çok da takdir ettim. Çok güzel bir ifade kullandı. Anlamlı bir çıkış yapmış oldu. Hayırlı olsun diyelim. Ben şu açıdan bakıyorum. İnşallah bir gün biz kendi roketimizi de geliştiririz. Kendi imkanlarımızla, işte kendi üslerimizden, kendi astronotlarımızla. Şimdi başkasına para veriyoruz, gidiyor ama önümüzdeki dönemlerde inşallah kendi roketlerimizi de gönderir hale geliriz diye umut edelim. Ama bunu yapabilmemiz için olayları biraz daha objektif değerlendirmemiz lazım. Bir de çok fazla şaka yapıyoruz. İşte astronot çay içiyor, uzayda çay içenler. Tavla oynuyor, diğerleriyle işte dama oynuyor falan, nargile içiyor. Biz sadece çay içen, nargile içen ve tavla oynayan bir toplum değiliz yani. Hani bu şakaları çok iyi yapıyoruz. Diğer işleri de bu şekilde iyi yapmaya başlarsak her şey daha güzel ve hızlı akacak diye umut ediyorum. Bu arada şimdi orada söylenen söz hakikaten önemliydi. Çünkü istikbal göklerdedir derken Atatürk onu öylesine söylememişti. İlk uçaklar çıktığında savaşta herhangi bir değerlerinin olmayacağı düşünüyor, düşünülüyordu. Ama Atatürk fizik kitabı yazdırmıştır. Uzay bilimleri üzerine özel sipariş vermiştir ve bir uzay bilimleri üzerine kitap yazdırmıştır. Yani hakikaten ilk terimlerin tercümesi, bu bilimin Türkiye'de oturması, tartışılması, konuşulması Atatürk'ün şahsi vizyonu sayesinde olmuştur. Kendisi çok meraklıydı, özellikle antropolojiye ve geometriye. Uzay bilimlerine de meraklıydı. Zaten bizatihi bir geometri kitabı yazmıştır. Açı, üçgen, dörtgen, kare bu kelimeleri Atatürk bizzat bulmuştur. Bunları Türkçe'ye kazandıran, bu kelimeleri bulan, icat eden, isim Atatürk'tür. Şahsen yazmıştır. Yani dünya tarihinde de bir geometri kitabı yazan tek liderdir diyebiliriz. Bu yüzden de adı hiçbir zaman unutulmuyor. Her yerde karşımıza çıkıyor. İşte birisi uzaya gidiyor. İlk söylediği söze yine Atatürk'le başlıyor. Yani bize bunu sağlayan şu veya bu şekilde emeği geçen herkese, özellikle Alper Gezeravcı'ya, ilk astronotumuza, uzaya çıkan ilk astronotumuza teşekkür ediyoruz. Umarım bundan sonra ikinciler, üçüncüler de gelir. Kendi imkanlarımızla da gideriz. Yalnız ikincilerin ismi unutulur. Alper Gezeravcı unutulmayacaktır. Çünkü aya mesela ilk ayak basan insanı herkes bilir ama ikinciyi pek kimse bilmez. İkinci halbuki dünyanın en yalnız insanıdır. Çünkü Neil Armstrong yürürken iki kişi daha vardı uzay mekiğinin içerisinde. İkincisi de Aldrin, o da indi ve yürüdü. Üçüncü, daha doğrusu düzelteyim, ikinci değil. Üçüncü uzay mekiğinin içinde yalnız kaldı. Yani dünyanın en yalnız insanı oldu mekiğin içerisinde. Geri kalanlar dünyada ve diğerleri de ayda ama iki kişi o ayda tek kişi olarak dünyanın en yalnız insanı oldu. Ben sevgili Alper Bey konuşurken neyi düşündüm biliyor musunuz? Bizim bir çok güzel bir Nazım şiiri var. Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak diye. Nedense o aklıma geldi. Yine bir şekilde kendimizden biri gibi hissettim. Çünkü o da memleketinden uzağa gitti. Ama o geri dönecek. Biz artık buralı olduk. Geri de dönemeyeceğiz. Biz galiba ondan biraz daha uzaktayız.
Çok teşekkür ederim Oktan Bey.
Ben teşekkür ederim. Bu hafta keyifli haberler var. İnşallah haftaya da böyle güzel haberlerle devam ederiz. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.